Ülke genelinde geçtiğimiz yıllarda meydana gelen afetler sonrasında Düzce Üniversitesi öğrencileri arama kurtarma birimi kurmaya karar verdi. Dümerang Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ali Türedi'nin önderlik ettiği arama kurtarma birimi için 100 öğrenci gönüllü oldu. Her öğrenci ilk olarak AFAD'ın online olarak düzenlediği birey ve aileler için afet bilinci eğitimi, afet risklerini azaltma, afet risklerini anlama, kişisel stres yönetimi, arama kurtarma faaliyetlerinde kullanılan düğümler ve liderlik eğitimlerini aldı. Online eğitimlerde başarılı olan öğrenciler ilk olarak Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde uygulamalı eğitim aldı. 25 kişilik ekip itfaiyede hem teorik hem de uygulamalı eğitim aldı.
Düzce Üniversitesi öğrencilerimizden bir grup arama kurtarma faaliyetlerinde bulunmak üzere bir dernek kuruyorlar. Ve kurdukları dernekte artık bizim Düzce'de var olan derneklerin bir eşdeğeri olarak sivil toplum kuruluşu adı altında artık devam edecekler. Bizden bir eğitim talebinde bulundular. Bu eğitim ilk öncelikle yanma ve yangın eğitimiydi. Biz kendilerine bir eğitim programı hazırladık. Geldiler burada bizim araçlarımızla alakalı ve kullandığımız ekipmanlarla alakalı bir eğitime tabi oldular. Buradaki asıl amaç şuydu: Türkiye'yi afetlere hazırlamak. Artık afetlere hazır bir Türkiye için ortalama bütün illerde, bütün ülke genelinde bu tarz eylemler zaten yapılıyor. Bu dernekler kuruluyor. Herkes bu konuda bilinçli olmaya çalışıyor. Biz Düzce İtfaiyesi olarak bu tarz kurulan derneklerin tamamına hiç zaman mevhum gözetmeksizin hafta sonu, hafta içi, gece, gündüz hiç fark etmez. Ne zaman talep ederlerse bu eğitimleri vermeye devam edeceğiz. Bu konuda sonuna kadar destekleyeceğimizi belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Düzce Üniversitesi öğrencileri olarak arama kurtarma ekibi kurduk. İlk eğitimimizi Düzce İtfaiyesi'nde aldık. Sağ olsun müdürümüz ve abilerimiz çok ailevi, sıcakkanlı davrandılar. Eğitimde gayet iyi bir şekilde eğitim aldığımızı düşünüyorum.
Bundan sonra arama kurtarma olsun, ilk yardım, sağlık, o tarz eğitim almayı düşünüyoruz. Afete hazır bir Türkiye için biz de varız.
Üniversitenin gençleri, gönüllü gençleri bize başvuruda bulunduktan sonra burada kendilerine yangın ve yangın bilgisi eğitimi verdik. Önce teorik olarak eğitim verdik. Teorikten sonra da kendileriyle beraber ufak çaplı bir uygulama eğitimi yaptık. Aynı zamanda yangın yerindeki tehlikeler neler, bunlar hakkında da bilgilendirmeye çalıştık. Gönüllü insanlar bizim için değerli insanlar. Bizler için gerçekten gönlüyle çalışan insanlar olduğu için kıymetli insanlar. O yüzden elimizden geldiğince her zaman kendilerine destek olmaya çalışıyoruz.
Peki eğitimler devam edecek mi üniversite öğrencilerine yönelik?
Tabii ki taleple orantılı olarak biz her zaman kendilerine ekstra olarak eğitim vermek, bilgilendirmek, kendileriyle oturup sohbet, muhabbet, çay içebilmek bizler için büyük keyif, büyük bir övünç kaynağı diyebilirim. Çok mutlu oluyoruz. Bu eğitimlere de onların talebi doğrultusunda düzenli olarak devam edeceğiz.
Yani kısaca geleceğin itfaiyecilerini yetiştiriyorsunuz.
Öyle de diyebiliriz. En önemlisi de itfaiyeci olmasalar bile gönüllü itfaiyeciler yetiştiriyoruz. Bu da bizim için çok önemli. Onların da bize verdiği önemi görmek, o da bizim için çok değerli.